Lock.
6 milde dost kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz 150 hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Mutabık takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Gazi Hançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa droplu F-16. Mutabık blok 52 plus görünüyor.
52 plus alındı, takibe devam ediyoruz.
67.
Peki hocam, ben sizin bekinizde öndeki kilit olarak devam ediyorum bilgi. Sağ taraf.
Anlaşıldı. Liderleri manevra
Üstten kaydediyorum.